Biz diğer aileler olarak konuştuk, görüştük. Bu husumete bir son lazım vermek gelir diye düşündük.
Bunun kolayı var Salim dayı. Nusret Ağa basar gider memleketine, bu iş biter. Zaten 5 gün süre verdim ona.
Evladımın akan kanı ne olacak?
Soğuk bir su içersin.
Arı kovanına sen çomak soktun Eşref Tek.
Beni sokmaya çalışan arının iğnesini de koparırım, kovanını da çomaklarım.
Eşref, Yakup Baba da sulhtan yanadır, bileysin.
Ben değilim. Herkes şunu bilsin. Sulhü ilk bozan ben olmayacağım. Eğer bozan olursa da bugün elini sıktığım gibi yarın kafasına sıkarım.
Там стелет, yeah, еле-еле, Джанни шевелит, ага, финик или гелик, гелик. Тут вас в деле, понял, не канителит. Классик 9.